Ellerinizin soğuktan ve kimyasal maddelerden çatladığı günlerde acil olarak bakıma alınması gerekir. Çatlayan ellere gerekli bakım yapılmadığı takdirde kanama ve yarılma görülür.
Uzman estetisyen Filiz Tavukçuoğlu, el kurumasına ve çatlamasına durulama gerektirmeyen maskeyi Lider Haber mikrofonlarına anlattı.
Zeytinyağından böyle tahmini bir yemek kaşığı kadar atıyorum. Yine olmazsa olmazım susam yağı ki inanılmaz cilde faydaları vardır vitamin ve mineraller bakımından. Çok güzel elimizi ve yüzümüzü yumuşatır. Gül suyumuz aslında çok doğal bir toniktir. Bir araya geldiğinde iyi bir karışım sağlar. Ondan da gene bir yemek kaşığı koyuyorum. Tabii ki de Allah'ın bize lütfu balımız var. Ben her derde şifa diye nitelendiriyorum bunu. Ve maskelerimde de çok olarak kullanıyorum. Yine bir yemek kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı kadar. Bu maskeleri aslında biz elimize kullanacağız ama buzdolabında da bir hafta kadar saklayabiliriz. Ve bebek pudrası koyuyorum. Hepsini yine birbirine çok güzel şekilde karıştırıyorum. Çok doğal bir kremdir bu. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Çantanızda yanınızda taşıyabilirsiniz. Ufak boş bir kavanoza koyarak.
Tavukçuoğlu, el kuruluğunu ve çatlamasını önlemek için verdiği maske tarifinin ardından maskeyi uygulamalı olarak da gösterdi.
Parmak uçlarımızla aldığımız maskeyi güzelce elimizin üstüne yediriyoruz. Hatta tırnak uçlarımıza. Zaten o kadar güzel emecek ki cildimiz bunu. Hiçbir kalıntı bırakmayacak, durulamak gerekmeyecek. İyice yedirdik. Sonra havayla temasını kesmek için eldivenimizi elimize geçiriyoruz. Ve şu şekilde on dakika duracak şekilde bekletiyoruz. Ondan sonra on dakika sonra eldivenimizi çıkarıyoruz. Şöyle ellerimizi güzelce birbirine yediriyoruz. İşte bu kadar durulama gerektirmeyen kremimiz hazır.